Ekin kardeşim. Ekebildiğiniz kadar ekin. Maliyetler yüksek, efendim mazot yüksek, gübre yüksek, diğer girdiler yüksek. Nasıl ekelim diye düşünüyor. Düşünmeyin.
Aha traktör gelsin kendisi eksin. Ve beraber yapalım bu işi. Nasıl maliyeti var? Bu depolar nasıl doluyor? Gübre nasıl alınıyor? Gidelim Tarım Kredi Kooperatifinde %45 faiz ödüyoruz. Alamıyoruz. Gelsinler beraber gidelim bu işi beraber yapalım ve görsünler kendinin nasıl bir maliyetinin olduğunu görsünler.
Şu anda 20 ton mala.
Kendisine de selamlarımızı iletiyoruz. Gelip beraber yapalım. Buyurun gelsinler. Bunun maliyeti nedir? Beraber gidelim bir Tarım Kredi Kooperatifindeki elimde dokümanlar var. %45 faiz ödüyorum ben. Aldığım gübreye yıllık %45 faiz ödüyorum. Beraber gidelim mazotu, gübreyi, ekimi de beraber yapalım. Gelsinler beraber yapalım bunu.
Ben 5 yaşından beri babamla beraber çiftçilik yapıyorum. Babama yardım ediyordum. Son zamanlarda işi devralmaya başladık abimle beraber. Ama eski hevesim kalmadı. Mazot olsun, gübre olsun, tohum olsun, elektrik olsun biz artık bunun işin içerisinden çıkamıyoruz. Tarlaları ekin ekin diyorlar. Ekin demek çok kolay bir şey. Yani bunu biz önceden beri yapıyoruz. Yani üreticiyiz. Gelsinler kendileri yapsınlar. Traktörün deposu 110 litre. Bugünün şartlarında 2,5 bin liraya doluyor. Her gün 2,5 bin lirayı çiftçi nereden bulacak? Yani nasıl bulacak ve nasıl yapacak? Aynı şekilde gübre. Geçen sene aldığımız gübre 3 bin liraydı. Şu an 15 bin lira. 5 katına çıktı. Bu işin içinden yani biz artık çıkamıyoruz. Topraklarımız boş kalmasını da istemiyoruz. Biz yani genç çiftçi olarak ekmek istiyoruz, üretmek istiyoruz ama yapamıyoruz. Teşekkür ederim.